Sevgili 7. sınıf öğrencim hoş geldin. 1. dönem 2. yazılı Türkçe dersiyle karşındayım. Harika bir video seni bekliyor. Bu sınavdan 100 almak için dikkatle takip et. Ben soruya başlarken sen de hemen abone ol ve bildirimlerini aç ki hiçbir yeni videoyu kaçırma. Haydi bakalım. Aşağıdaki fiilleri anlam özelliklerine göre karşılarına yaz demiş. Şimdi fiillerin anlam özellikleri neydi? İşti, oluştu ve durumdur. O zaman iş fiili mi, oluş fiili mi, durum fiili mi gel beraber inceleyelim. Tabi bunu incelerken ne yapacağız? Şunu bileceğiz. Burada ne, neyi ve kimi sorusunu işte alırken oluşta kendiliğinden olması lazım. Doğru mu? Ve durumda da ne, neyi, kimi sorularına cevap bulamayız. İki günde ekmeklerin hepsi bayatlamış. Bayatlama kendiliğinden yavaş yavaş gerçekleştiğine göre buna rahatlıkla oluş diyebilir miyim? Evet diyebilirim. Sessiz sessiz sınıfta ağlıyordu. Ne ağlıyor? Neyi? Kimi ağlıyor? Oldu mu? Olmadı. O halde durumdan bahsetmekte değil mi? Kesinlikle. Geldik üçüncü cümlemize. Çocuk tek başına parkta oynuyordu derken oynuyordu fiili ne oynuyordu dediğimizde burada eğer nesne alabiliyorsa değil mi? Mesela oyun oynuyor. Olabilir mi? Olabilir. O zaman demek ki ben buna iş diyeceğim. Çünkü nesne alabiliyor. Öğretmenin verdiği ödevi sevinçle yapıyordu. Ne yapıyor? Ödev yapıyor. O zaman bu da bir iş fiili midir? Evet. Bahçenin demir korkulukları paslanmış. Paslanma zamanla güneşe ya da yağmura ya da suya göre durumdan kaynaklı olarak belli bir yavaşlıkta olduğu için bunun kendi kendine oluşmasından kaynaklı oluş fiili diyebiliriz. Güzel. Peki haydi ikiye geçtik. Aşağıdaki fiillerin kiplerini ve kişilerine uygun yerlere yazınız demiş. Şimdi diğer sayfada bunlara bakalım. Yoruluyoruz. Burada yoruluruz derken ır, ir, ur, ür değil mi? Burada ur var. O halde bu nedir hocam? Bu bir geniş zamandır. Peki şuradaki uz nedir? Bizdir. Yani ikinci çoğul şahıstır. Doğru mu? O zaman tamam. Sevmeliler. Sevmek fiiline melimalı, melimalı gelmiş. Ne bu? Bu bir gerekliliktir. Gereklilik fiiline bir de sevmeliler kim? Onlar sevmeliler. Yani üçüncü çoğul. Peki gelse dediğinde gelse şart eki gelmiştir. Kipi şarttır. Peki o gelse dediğine göre üçüncü tekil kişi yani şahıstır. Doğru mu? Yapalım diyor. Yapmak fiiline AE gelmiş. Nedir bu? İstek kipidir. Peki kim yapar? Biz yapalım. Biz yaparsak ne olacaktı? Sen, ben, sen, o, biz, siz, onlar. O zaman birinci çoğul şahıs değil mi? Güzel. Oturun. Siz oturun farkındaysan. Oturmaktan otur Şimdi şöyle yapalım. Otur. Ne bu? Emir kipi, doğru mu? Ama siz oturun. O zaman siz olduğuna göre ikinci çoğul şahıs oldu. O zaman bütün fiillerimizi ne yaptık hocam? Tek tek ayrıntılı kip ve kişiye göre ayırdık. Hadi 3. Aşağıda verilen fiilleri istenilen kipte ve kişide çekimleyiniz. Hemen gidelim bakalım neymiş. Şimdi gül, gereklilik ve ikinci tekil. O zaman şuraya yazıyorum ben. Gül, melimalı gereklilik. Bir de ikinci tekil kişi kimdir? Sendir. Gülmelisin. Bekle. Beklemek. İstek. Bekle. Araya bir tane kaynaştırma. Bekleye. Kim? Ben. Bekleyeyim. İste. Şart kipi. İste. Şart kipi istese. Üçüncü çoğul kişi ne olsun? İsteseler. Onlar isteseler. Harika. İşte bu kadar. Çok kolay. Hiç merak etme. 4. Aşağıdaki ifadelerden öznel olanların başına ö, nesnel olanların başına ne yazınız diyor. Şimdi hocam burada günümüzde cep telefonları önemli bir ihtiyaçtır. Fakat bana göre önemli bir ihtiyaç değil. O halde bu nesnel midir, öznel midir? Bu benim fikrimdir. Çoğunluğun fikri olsa da önemli değil. Herkes tarafından kabul edilmeyebilir. O yüzden özneldir. Arkadaşımın doğum günü partisi dündü. Bu herkes için dün. Dolayısıyla bu bir nesnel. Planlı çalışmak başarının ilk şartıdır. Bana göre son şartı. O zaman öznel. Filmde yaşanmış bir olay anlatılıyor. Evet, filmde gerçekten bahsettiğine göre bu bir nesneldir. Okumak fiili iş fiilidir. İş ve kılış fiili. İş kılış neydi? Ne, neyi, kimi sorularına cevap verdi. Ne okuyor? Kitap okuyor. O zaman bu iş fiili ise herkes tarafından. O zaman da ne diyeceğim ben buna? Nesnel diyeceğim. Devam edelim. 5. Aşağıdaki cümlelerin karşılarına parantez içindeki ifadelerden uygun olanları yazın demiş. Sebep sonuç mu? Amaç sonuç mu? Aramadığı için arkadaşına darılmış. Neden darılmış? Aramadığı için darılmış. O halde ne oldu? Şuna 1 diyelim. Buna da 2 diyelim. Olur mu? Ben tekrar tekrar yazmayayım. Sen anla. O zaman bu bir sebep sonuçtur. Fen lisesini kazanmak için çok çalışıyor. Çok çalışıyor ama kazanmış mı? Bilmiyorum. O zaman amaç sonucu nasıl anlarım hocam? Şöyle. Amacıyla getirdiğimde eğer anlamlı oluyorsa bu bir amaç sonuçtur. Fen lisesini kazanmak amacıyla çok çalışıyor. Evet, o zaman amaç sonuç. İlgi görmediğinden yazmamaya karar verdi. Neden yazmamaya? İlgi görmediği için. O halde bu bir neden sonuçtur. Nedeni ilgi görmüyor çünkü. Onu görmek için buralara kadar geldim. Onu görmek amacıyla buraya geldim olduysa amaç sonuçtur.
Çalışma kitabımı getirmediğim için dersi dinleyemedim. Neden dinleyemedim? Çünkü kitabımı getirmemişim. Çünkü olduğuna göre sebep yani neden sonuçtur. Harika bir örnekle devam ettik. Evet, geldik şimdi hocam noktalama işaretlerine. Şimdi burada hangileri gelmelidir demiş. Bir defa birinci sıraya geldiğine göre ya tırnak ya konuşma çizgisi. Bir okuyalım bakalım. Vereceğim sır çok basit. İnsan yüreğiyle baktığı zaman doğruyu görebilir. Gerçeğin mayası gözle görülmez dedi. Aa, o zaman biri bir şey dediyse bununla ilgili iki tane tırnak işareti olabilir mi? Olabilir. Nereye koyacağım peki ben? Dediden önceye. O zaman buraya da koyduğuma göre hemen seçeneklerden sondan birinciyi belirlemem gerekiyor. Sondan birinci, ikinciyi pardon. O halde şuradaki tırnaklar şunlar olmayacağına göre ya C'dir ya D'dir. Bak direkt 2'ye düşürdüm seçeneklerimi. O zaman şimdi C ve D kaldıysa elimde vereceğim sır çok basit. Şimdi dikkat edersen bir açıklama var mı burada? Var. Bir şey sır verecekmiş. O zaman iki noktayı kullanabilir miyim? Buraya kullanabilirim. İnsan yüreğiyle baktığı zaman doğruyu görebilir. Gerçeğin mayası gözle görülmez. O halde bir tane noktayı buraya koyarım. Bir tane noktayı da buraya koyarım. Problemi de aşarım. Dediğe de noktayı koyarım. D. Güzel. Harika. Hadi bakalım 7 ile devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerde ilgili yerlere ki'nin yazımı doğruysa doğru, yanlışsa yanlış yazın. Sokaktaki çocuklar. Hangi çocuk sokaktaki? Sıfat yapan ki birleşik yazmalı. O zaman doğru. Farz et ki bütün isteklerin gerçekleşti. Farz et ki bu bağlaç olması lazım. O halde ayrı olması lazım. O halde yanlış. Aslı düzenli çalıştı ki işlerini zamanda bitirebildi. Bu da bir bağlaçtır. Bu yüzden ayrı olması lazım. Değil mi? Bağlaçtır bu da. O zaman bu yanlış. Madem ki başarılı olmak istiyorsun. Hatırla Simbohçam'dan. Çünkü, belki, madem ki, meğer ki bunlar nasıldı? Bitişik yazılıyordu. Doğru. Güzel. 8. Aşağıdaki cümleleri kutular içine verilen uygun deyimlerle tamamlayınız. Ben kutu içine vermedim. Şöyle verdim. Kutu çıkmamış çünkü. Önemli değil. Bütün parasını harcamış. Şimdi bütün parasını harcamışsa hocam ne yapmıştır? Ocağına incir ağacı dikmiştir değil mi? O halde ocağına incir ağacı dikmek ne demek? Yani varını yoğunu kaybetmek demek. Tamam. Yaptığı yaramazlıktan sonra azar işitince ne olur insan? Muma döner değil mi? Muma döner. İnsanları hiç beğenmez. Onlara yukarıdan bakar. Kendini beğenmiştir diyor yani.
Bu konudaki hassasiyetini biliyor. Yine de damarına basıyor. Ben bir konuda çok hassasım ama ısrarla o konuyla ilgili beni zorluyor. Yani damarına basıyor. Kaç aydır bizim evde kalıyor. Eve demir attı. Yani gitmiyor, kımıldamıyor yani. Demir atmış gibi o öyle duruyor diyor. Güzel. Bunları da cebimize koyduk mu? Koyduk. E zaten yazılıda bu kadardı. Hocam 5, 6, 7, 8 LGS hazırlık. Tüm seride senin yanındayız. Ne Der TV'ye abone olup bildirimleri aç ki tüm videoları eksiksiz izle. Peki, hoşça kal.